Dört gün sonra iki bin yirmi üç yılını tamamlayacak. İnşallah yeni umutlar, yeni heyecanlar ve yeni beklentilerle iki bin yirmi dört senesini karşılayacağız. Geride bırakmakta olduğumuz iki bin yirmi üç senesi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olmasından dolayı bizim için özel anlamlar ihtiva ediyordu. Tam altı asır boyunca dünyaya nizam veren, insanlığa adalet ve refah dağıtan bir cihan imparatorluğunun bakiyesi üzerine kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yaşını tamamlayıp yeni bir asra yelken açarken Allah'a hamdolsun geleceğine hiç olmadığı kadar güvenle bakmaktadır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN yüzüncü Yıl TÜBİTAK ve TÜBA Bilim Ödülleri törenine katıldı. ERDOĞAN yaptığı konuşmada, menfur terör saldırılarının kutlu yürüyüşümüzü asla durduramayacağınızı bilmenizi istiyorum. otuz altı saatte elli dört terörist yok edildi dedi.
İçinde bulunduğumuz asrın Allah'ın izniyle milletimizin ve devletimizin asrı olacağından zerre kadar şüphe duymuyorum. Türkiye'nin şahlanışına set çekmeyi amaçlayan menfur terör saldırılarının kutlu yürüyüşümüzü asla durduramayacağının bilinmesini istiyorum. on iki evladımız şehit oldu. Allah rahmet etsin. Tüm ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Ama bakın otuz altı saatte elli dört terörist yok edildi.
Bilimsel çalışmaların merkezleri olan üniversitelerin sayısını yetmiş altıdan iki yüz sekize yükselttik diyen ERDOĞAN, iki yüz sekiz üniversiteyle seksen bir vilayetin seksen birinde üniversitelerimiz var. Bilim kültürünün toplumda yaygınlaştırılması için kırk yedi bin projeye dört milyar lira destek sağladık ifadelerini kullandı.
Bilimsel çalışmaların merkezleri olan üniversitelerimizin sayısını, burası çok önemli, yetmiş altıdan iki yüz sekize yükselttik. Şu anda üniversitemizin olmadığı il yok. Sadece belli şehirlerde değil, tüm coğrafi bölgelerimizde güçlü, dinamik, üretken bir araştırma, geliştirme ve girişimcilik ekosistemi inşa ettik. Sıfırdan aldığımız araştırma geliştirme merkezi sayımızı bin iki yüz doksan beşe, Yine sıfır olan tasarım merkezi sayımızı üç yüz yirmi dokuza çıkardık. TÜBİTAK akademik araştırma geliştirme destek programları kapsamında toplam otuz bir bin projeye destek sağladık. Bunlar için altmış sekiz milyar liranın üzerinde kaynak kullandık. Bilim İnsanı Destekleri programıyla iki yüz yetmiş bin bilim insanına toplam on yedi virgül sekiz milyar lira tutarında destek verdik. Bilim kültürünün toplumda yaygınlaştırılması amacıyla iki bin yediden bu yana kırk yedi bin projeye toplam dört milyar lira destek sağladık.